Bugün 4 Nisan 2021 Pazar günü. Güzel bir bahar gününde yine Sağkaya köyümüz yakınlarında bulunuyoruz. Evet, bu muhite şu adı vermişler diyebiliriz. Daha doğrusu şu ağaçlar olarak söyleyeyim. Evet, Molla Mehmetlerin sıtma ağaçları deniliyor. Evet, bizim halk dilimizde okaliptüs ağacının adı sıtma ağacı oluyor. Evet. Şimdi iç tarafa doğru gidelim. Burada güzel bahar çiçeklerini göreceğimizi umuyorum. Evet, Sağkaya köyümüz Göçmen Mahallesi biraz ileride gözüküyor. Evet. Bahar çiçekleri görünmeye başladı. Evet, Molla Mehmetlerin sıtma ağaçlarının altında yürümeye devam ediyoruz efendim. Evet. Yeşil çimenler. Evet. Dere kenarına doğru gidiyoruz.